Benim annem hayatımın yıldızı.
Anne kalbi.
Annem benim kalbimin içi.
Annem benim hayal gücüm.
Benim annem bir melek.
Annem benim için bir numara.
Nurbanu'nun size bir mesajı var. Hiranur'un size bir mesajı var. Buyurun isterseniz.
Benim annem hayatımın yıldızı. Annem seni çok seviyorum. Annem benim kalbimin içi. Anneler günün kutlu olsun babaannem.
Anne kalbi.
Anneler günün kutlu olsun anneciğim.
Seni çok seviyorum anneciğim. Anneler günün kutlu olsun.
Seni çok seviyorum anneciğim. Anneler Günü kutlu olsun.
İlk defa böyle bir anneler günü. Sağ olun, teşekkürler. Çok mutlu ettiniz.
O benim her şeyim.
Anneler gününüz kutlu olsun. Nurbanu'nun yıldızıymışsınız. Biz de bu hediyeyi size vermek istiyoruz temsilen. Derya Nur'un meleğiymişsiniz. Bu temsilen size. İlhan'ın hayal dünyası temsilen bunu size hediye ediyorum.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Çocuğunuzun gözünde bir numaraymışsınız. O yüzden bunu size temsil olarak hediye etmek istiyoruz.
Çok teşekkür ederim anneciğim.
Hiranur'un kahramanıymışsınız. Tekrar anneler gününüz kutlu olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Mesajı hitaben bu kalbi size hediye ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Kaç yaşına gelirsek gelelim her zaman annelerimizin şefkatine ihtiyaç duyarız. Bu hayattaki en güvenilir limanımız annelerimizdir bizim. Tüm engelleri kalbiyle aşan annelerimizin Anneler Günü'nü saygı ve sevgiyle kutluyor, hürmet ile selamlıyorum. Kalbimiz annelerimiz.